Hayır, onu ne diyor?
Ya devam et.
Abi.
Toplanmayın orada.
Devam et.
Sen nereden nereye gidiyordun?
Abi yamaçtan bu tarafa geçiyordu. Baktım araba gelmiyor. Sonra 5-6 tane tam geçmeye yakın araba peydah oldu. Selektör yaptım buradan geliyordu.
Kaç çobansınız?
İki çobanız. İki çobanız.
İşiniz var mı?
Var abi. Yumakladık Öbürküler durdu abi, kendi durmadı.
Abi öbürküler
Diyor ki safarından geliyor.
Ya bu sefer olur mu? Bilem öbürküler duruyor.
İşi olmayan yabancı herkes arabasına binsin gitsin.
Uzaklaşsın Lütfen.
lütfen.
Başka bir kaza.
İyice çekilesice malının. Ne arıyormuş yolun içinde?
Abi bak yolun içine çıkma, sen de çarpılacaksın. Şöyle kenara gir ya.